Arkadaşlar iyi günler. Yeni bir ders ile beraberiz. Bugün sizlere deri altı efekti ya da deri altı parlama efekti diye adlandırabileceğimiz bir efektin nasıl yapıldığını göstereceğim. Arkadaşlar efekt şu şekilde bir efekt. Bakın şöyle geliyor. Gözler parlıyor. Bunu Demir Adam filminde de belki görmüşsünüzdür buna benzer bir efekti. Deri altında böyle parlayan ağların, parlayan bir takım ağ sisteminin olduğu şöyle bir efekt görüyorsunuz. Göz, parlayan gözler var. Böyle bir efektin nasıl yapıldığını size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak bizim elimizde şöyle bir görüntü var. Bunu kompozisyon paneline sürüyoruz. Daha sonra Animation Tracking Mocha After Effects diyoruz. Mesela buna deri altı diyeyim. Deri altı efekti. OK diyorsun. Daha sonra şuradaki imleci sona çekiyorsunuz. Buradan View, Zoom'u yüz yapın. Veya yapmayın. Normal yapın. Şuradan Bezier Layer Tool alıyorsunuz. Şuradan tarayacağı bir alan belirliyorsunuz. Şöyle bir alanı ben belirliyorum arkadaşlar. Mesela şöyle. Evet. Ya da şöyle yaparsın. Daha sonra Track Backward diyoruz. Geriye doğru Mocha yüzü tarıyor arkadaşlar. Yüz taraması bittikten sonra gördüğünüz gibi böyle taramış oluyor yüzü. Şuraya gidip Align Selected Surface deyip Export Tracking Data kısmında, Format kısmında Corner Pin yapıyorsunuz. Copy to Clipboard diyorsunuz. Geliyorsunuz buraya sağ tıklayıp Solid diyorsunuz. Siyah olsun Solid. Buna da tarama deyin. Tarama diyorsunuz. Daha sonra en başa, ilmeç en başta paste diyorsunuz. Gördüğünüz gibi oraya yapışmış oluyor ama buraya tabii bir de grid'i koyuyorsunuz şöyle. Grid'i buna koyarsanız şu grid'i de e, efekt kontrol e, panelinde yukarı doğru iterseniz ve şuradaki border kısmını açarsanız ne kadar doğru tarama yapıp yapmadığını görebilirsiniz. Belki biraz opasitesini düşürün. Aşağıdaki resme verelim.
Şöyle. Gördüğünüz gibi tarayıp taramadığını görmek için bir yöntem burada. Taramış. Daha sonra bunun gözünü kapatıyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz. Solid açıyorsunuz. Buna Fractal Noise'in Fractal Noise bir efekt şey plugin'dir. Noise deyin. Çünkü o Fractal Noise'ı bunun üstüne atacağız şimdi. Fractal Noise yazıyorsunuz. Bunu bunun üstüne böyle sürüyorsunuz. Daha sonra Evolution kısmından bunun şeklini değiştiriyorsunuz. Fakat bunu yapmadan önce bunu dynamic yapacaksınız. Biraz daha böyle baloncuk gibi görünecek. Daha sonra bunu böyle arttırın. Şöyle bir şey olsun yani. iki yüz doksan yedi gibi. Complexity kısmını arttırırsanız daha fazla detay görünür. Bunu ona doğru yaklaştırın şöyle. Transform kısmından scale'i büyütüyorsunuz. Şöyle. Şöyle bir şey olsun mesela. Evet. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Kapı, şunun gözünü kapatın. Bunun son tarafa şu imleci sona götürün. Pen tool'u alıp bu o yani o efektin olması gereken kısmı şimdi alanı belirleyeceğiz. Şuradan şöyle çiziyoruz. Bakın şöyle. Şöyle bir efekt oldu. Hatta şöyle bir tane daha koyalım şöyle. Tamam. Şimdi bunun gözünü açın. F'ye basın. Mask Feather özelliğini. Bunu arttırın. Şöyle. Şu civarlarda. Bunun gözünü kapatın. Şimdi bununla bizim işimiz yok şu anda. Daha sonra buraya bizim Vine Together dediğimiz bir resim dosyası var. Bunda ağlar var. Multiply yaptığınız zaman arkadaki beyazlıklar yok olur. Bunu şimdi biraz ufaltın böyle. Biraz döndürün. Şöyle döndürdük. Şuraya bir yere koyduk. Daha sonra bundan C T R L D ile bir kopya alıyorsunuz şuraya. Bunu tekrardan ufaltıyorsunuz. Döndürüyorsunuz. Şöyle döndürüyor.
C T R L D ile bir kopya. Biraz daha büyütün. Döndürün. Şöyle. Ben mesela böyle bir şey oldu. Daha sonra bu white vines dediğimiz beyaz ağlar anlamına gelen bir şey, bir resim dosyası alıyoruz. Görüyorsunuz burası beyaz, burası siyah. Biz tersini yapmak istiyoruz. Multiply ile arkayı sileceğiz ya. Bunu yapabiliyorsunuz. Effect Channel Invert dediğiniz zaman bakın terse döndü. İç taraf siyah oldu. Arka plan beyaz. Multiply diyorsunuz. Daha sonra bunu ufaltıyorsunuz. Buradan böyle döndürüyorsunuz. Tekrardan döndürün şöyle biraz. Biraz büyütebilirsiniz tabii. Çok büyük. İşte biraz kafanıza göre yapın. Şöyle. Evet. Ve buna F X Blur and Sharpen'dan Fast Blur verip bunun Fast Blur'unu arttırıyorsunuz. Bak bulanıklığını arttırdığınız zaman derinlik etkisi yaratmış oluyor. Sanki bunlar önde, bu arkadaymış gibi. Daha sonra şu arkadaki şu ağın olduğu layer'ı C T R L D ile kopyalayıp şuraya doğru şöyle biraz büyütüp şöyle biraz büyütüp biraz döndürüp buna blur deyin. Blur. Ve buna Blur and Sharp'dan Fast Blur verin. Repeat and Edge pikseli açın. Buna altı gibilerinden böyle bir şeyi açıyorsunuz. Daha sonra C T R L D diyorsunuz. Pardon, şey Fast Blur'a değil. Blur'u tıklayın. C T R L D diyorsunuz. Bir tane daha kopya alalım. Şöyle şuraya bir yere biraz daha döndürebilirsiniz şöyle. Şu şekilde bir görüntü oluşuyor arkadaşlar. Belki bir saçma bir şey gibi geldi size. Fakat bunlar şimdi nasıl olacak bakın. Şimdi daha sonra şunların hepsini Shift ile birlikte seçip sağ tıklayıp Pre-compose yapın. Buna ağlar diyelim mesela. Move all attributes into the new composition olsun. Ağlar dedik. Daha sonra bunun içine giriyorsunuz. Sağ tıklayıp bakın burada transparan yaptığım zaman arka taraf boş kalıyor. Boş kalmaması lazım. Çünkü e, color correction yaptığımız zaman kötü bir sonuç olur. Bunu arkaya alıyorsunuz ve bu şekilde olacak.
Evet. A'lar dedik. Bu şekilde oldu. Daha sonra e, şu ikisi, şunu açıyoruz şöyle. Şu noise'i, bakın aşağıda noise vardı, bunlar vardı. Şunu yukarıdakinin için, yani şunu yukarıdakinin beyaz olan kısımlarının içine koyalım diyoruz. Luma Matte dediğimiz zaman bakın hepsi bir iç içe girdi. Daha sonra bunların hepsini pre-compose diyoruz. Tamam mı? Bak bu şekilde oldu. Daha sonra bunları seçip sağ tıklayıp pre-compose diyoruz. Buna da parlayan kısım diyelim. Tamam mı? Parlayan kısım diyoruz ve bunu color dodge yapıyoruz. Şimdi daha sonra F X Color Correction Curves'ten buna bir color correction yapacağız. Kırmızısını şöyle biraz açalım. Bakın şöyle açtık kırmızıyı. Maviyi azaltıyoruz. Şu şekilde şöyle. Ve yeşile de biraz kontrast veriyoruz şu şekilde. Şöyle. Pardon, yeşildi. Yani karışıyor. Buna da böyle bir kontrast veriyoruz. Fakat dikkat ediyorsanız istediğimiz doygunlukta bir renk oluşum olmadı. Niçin? Çünkü bunun içine giriyoruz. Bakın şimdi. Bura arka plan yok. Bunu da solid yapıp siyah yapmanız lazım arka planını. Bakın şimdi siyah yaptığımız zaman ne olacak? Yaptık. Şimdi geliyoruz. Bakın doygunluklar yerine oturdu. Evet, şu kontrastı. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel bir sonuç. Böyle bir şey oldu. Daha sonra arkadaşlar şunun U'suna basıyorsunuz. Şuradaki bütün noktaları seçip C T R C ile kopyalayıp bunu başa alıyorsunuz imleci. Buraya giriyorsunuz. C T R L V diye buraya yapıştırıyorsunuz. Şimdi ne olacak bakın, bununla birlikte böyle takip edip buraya doğru böyle gelecek gördüğünüz gibi. Gayet de güzel bir sonuç oluştuğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi ee, bunu yaptıktan sonra buna mesela şu kısımlarında bakın U'ya basalım, bütün takip noktalarını görelim. Şurada böyle saçma bir görüntü oluyor, görüyor musunuz? Bunu yok etmek için şöyle bir şey yapabiliriz. E, T'ye basın. Opacity'ye keyframe verip bitirin keyframe'i. Daha sonra şöyle gelsin. Şu gibi kısımda oluşsun. Fakat dikkat ediyorsanız şurada oluşması lazım. O zaman şöyle yapalım.
Ve bu da kötü görünüyor. Hani o zaman buraya bir keyframe verin. Bu arada aynı kalsın. Daha doğrusu şurada altmış olmaması lazım. Bu da sıfır olsun yani. Şuradaki arada da sıfır. Tam böyle şu kısımda bir yerde görünsün. Heh, bunun gibi bir şey olabilir. Belki de daha yakın olabilir. Şunu şöyle keyframe'leri biraz daha yaklaştıralım. Evet. O etkiyi biraz, ama aslında burada da görünmesi lazım, evet. Yani onu siz artık göz kararıyla <clears throat> yapmaya çalışın. Yani bizim amacımız şu burnunun üstünde görünmesin. Evet. Bu daha iyi oldu. Hatta şuraya böyle bir C T R L şey F dokuza basarsanız daha yumuşak bir geçiş olabilir. Gördüğünüz gibi böyle bir efekt olmuş oldu. Tabii bu bitmedi daha. Buna işlemler yapacağız. Bir de buna e, gözünü yapalım bunu. Göz kısmını bakın şurada. Bak görüyorsunuz gözleri var. Bir tanesini yapayım, diğerini siz yaparsınız. Tekrardan e, Mocha'ya dönüyoruz. Burada bakın layer. Bu layer yani takip layer'ı şurası. Bunu kilitliyoruz. Bozulmasın diye daha yerleri. Sonra tekrardan bezier alıyoruz. Bunu zoom'la yaklaştırın. Şurayı takip noktası alıyorum böyle şu şekilde. Şu bölgeyi takip etsin. Geri doğru taratıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tarama bitti. Gördüğünüz gibi şöyle bir tarama oldu. Daha sonra Export Tracking Data'ya geliyorsunuz. Buradan After Effects Transform Data Position Scale and Rotation'a basıyorsunuz. Copy the Clipboard diyorsunuz. Ana kompozisyona geliyorsunuz. Buraya sağ tıklayıp bir null object açıyorsunuz. Buna sol göz diyelim. Sol göz donuyor arkadaşlar. Ondan sonra bunu yaptıktan sonra hemen bu imleci gene başa getiriyorsunuz böyle. Edit Paste diyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde tarama noktası oluştu. Bütün transform noktalarını açın. Şu, bu an, şu anda Scale and Rotation bize lazım değil. Bunları kapatın. Daha sonra sağ tıklayıp sağ tıklayıp Solid açıyorsunuz. Solid'in rengi de şöyle kırmızı gibi bir şey olsun şu kısımlarda. Kırmızı bir renk. Daha sonra gözünü kapatıyorsunuz. Bunu sona getirin. Pen Tool'la burayı çiziyorsunuz. Bak şöyle.
Gözün rengini oluşturacağız şimdi. Böyle. Gördüğünüz gibi, fakat şu kısımlarını silmek için şuraya da ayrı bir çizim yapıyorsunuz. Şöyle. İkinci maskeyi mask özelliklerini açıyorsunuz. İkisini de maske özelliklerini açalım şöyle. Subtract yapıyorsunuz. Yani çizdiği alanın dışındakileri göster. Dolayısıyla burası ne oluyor? Temizlenmiş oluyor. İlk maskenin ve bunu şey modu, layer'in modunu color dodge yapıyorsunuz. Ve maske özelliklerinden ilkinin yumuşaklığını artırıyorsunuz böyle biraz. Mask şeyi expansion'ını da biraz azaltıyorsunuz. Şöyle çok azaltmayın. Biraz azaltın. Şunu da biraz arttırın. Şöyle çok fazla olmamak şartıyla. Mask expansion şöyle. Yani fena değil. Daha sonra bunu şuradan ya da şu piki şuraya doğru sürüyorsunuz. Bunu ne yapıyoruz? Bunun üstünde bilgiler vardı ya, tarama bilgilerinin üstüne. Bunu, yani bunu buna bağlıyorsunuz. Dolayısıyla onu şimdi takip edecek, bakın böyle. Şimdi gözümüzü kapatalım, görelim. Evet, bir ön izleme alalım arkadaşlar. Evet, ön izlemeyi şöyle izleyelim arkadaşlar. Böyle bir şey gördüğünüz gibi. Hatta büyüterek yapabiliriz. Şöyle. Gerçi şu kısımları belki biraz fazla olduğunu nasıl ayarlarız? Şuraya basarsınız. Maske özellikleri görünsün. Bunları biraz daha aşağı çekersiniz şöyle arkadaşlar, bakın. Şöyle. Ya şunu biraz daha. Şöyle. Arkadaşlar bakalım şimdi. Böyle. Bunu aşağı doğru böyle çekersiniz. Bundan sonra ne, yap ne yapabiliriz arkadaşlar? Bunu yaptıktan sonra şimdi bir sağ tıklayıp Adjustment Layer yapıyoruz. Tamam mı? Buna bir Color Correction yapacağız. Bütününe yani. Curves diyoruz. Buradan şunu biraz aşağı şöyle çekiyoruz. Şuna biraz böyle kontrast verelim. Daha sonra kırmızısını biraz aşağı çekelim. Çok az. Mavisini de şöyle şöyle şunun gibi bir şey olabilir mesela. Şu, şu bir saniye, çok da şey olmasın. Şöyle bir şey.
Gördüğünüz gibi daha belirgin göründü. Daha sonra yapacağımız bir şey daha var arkadaşlar. O da şuna paralaks etkisi yapmak. Yani dönerken içindeki o yüzeyin de şu A tabakasında hareket ediyor gibi bir e-, görüntü etki yaratırsak çok daha gerçekçi bir görüntü olur. O yüzden ne yapıyoruz? Bu döndükten sonra kafasının durduğu kısmı şurada bir yerde duruyor bak. Parlayan kısmın içine giriyoruz. Noise kısmına tıklayıp M'sine basıyoruz. Max, Max Path'e bir keyframe, P'sine basıyorsunuz position'la konumuna bir keyframe veriyoruz. Daha sonra U'ya basıyorsunuz. İkisini de görüyoruz. Ana kompozisyona gelin. Başladığı yer şurası aldık. Tekrardan bunun içine gir. Daha sonra şurada Pan Behind Tool'u seçip basıp Shift tuşu ile birlikte sağa doğru şöyle çekiyoruz. Bak içindeki noise kısmı sağ tarafa doğru hareket etmiş oluyor. Bunu böyle yaptığımız zaman sola doğru hareket edecek. Sona çekiyorsunuz tekrardan ilmeci, imleci. Bunu bu sefer sola çekiyorsunuz biraz böyle. Evet. Şimdi ana kompozisyona gelip ne olduğunu şimdi göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakalım şimdi sonuca. Nasıl bir sonucumuz var burada. Görün. Bakın gördüğünüz gibi içindeki o noise hareket ediyor. Dolayısıyla üç boyutlu bir etki oluşmuş oluyor. Ya bunu şöyle de müdahale edebilirsiniz. Ee, mesela şurada şu kısımlarını şöyle biraz daha içeri doğru çekebilirsiniz. Müdahale edebilirsiniz. Veya F'sine basıp feather'ını biraz arttırabilirsiniz. Biraz daha mesela. Şöyle. Bakın sonuç biraz daha değişecek. Daha gerçekçi olur. Yan kenarlarını, yan kısımlarını biraz daha e, gradient geçişi gibi yaptık yani böyle. Daha iyi bir geçiş görüyor musun? Deriden ışığa doğru. Çok daha gerçekçi bir görüntü. Daha sonra şunu yapabiliriz arkadaşlar. Bunun şimdi şurada mesela ağlar görünmüyor ama sizin yapacağınız, bak şurada bir takım ağlar var. Üstünde görünüyor biraz. Buradaki şu ağ kısımlarını temizlemek istiyorum. Şu göz kenarındaki. Gözün içine girmesin. Onu nasıl yapacaksınız? Şuradan ana görüntüyü C T R L şey C, C T R L C ile kopyalayıp parlayan parlayan kısmın içine gireceksiniz. Tamam mı? Buradan da ağlara giriyorsunuz. Yani şuradan ağların içine giriyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Sağ tıklayıp Guide Layer yapıyorsunuz ve T'ye basıp bunun opasitesini düşürüyorsunuz. Guide Layer'i niye yaptık? Biz altta şimdi nereye, şimdi bak buraya sağ tıklayıp solid açıp beyaz bir solid açacağız ve solidin gözünü kapatacağız. Biz şimdi pen tool'la şurayı çizdiğimiz zaman bizim çıkaracağımız alanı, bunları çıkaracağımız alanı belirlemiş oluyoruz.
Guide layer yapmasaydık ana kompozisyonu bozardı. Fakat biz sadece bu kompozisyon, yani ağların içerisinde, yani şurada bakın, bu ana kompozisyon, bu parlayan kısmın içinde ağlar, ağların içindeki olan şu kompozisyonu etki etmiş oluyor. Dolayısıyla guide layer yapmasaydık ana kompozisyonu bozardı. Çünkü ayrı bir, bir tane daha resim koyuyorsun buraya. Yani video, aynı videoyu, ana videoyu koyuyorsun. O yüzden bozmasın diye, sadece bize öncülük etsin diye guide layer diyoruz. Daha sonra şurayı mesela ben şu alan görünmesin diyorum gözün çevresinde. Şurayı böyle pen tool'la çiziyorum. F'ye basıyorum. Bunun feather'ını arttırıyorum. Ana yere geldiğim zaman bakın gözün çevresindeki olan şeyler yok olmuş oluyor. Daha gerçekçi oldu. Daha sonra bunun içine giriyorum. Şu ağları şu ağları C T R L C ile kopyalayıp şuraya kopyalıyorum. Ağlar kompozisyonunu. Tamam. Gözünü açıyorum. Bunu arkadaşlar multiply yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Daha sonra bunu başa alıyorum şöyle. Taramada U'ya basıp buradaki tarama noktalarını A'ların üstüne kopyalıyorum. A'lar da aynı şekilde şöyle geliyor. Tabi e, ne yapacağız? A'lar böyle olmaz. Biz bir ellipse tool'la e, mouse'un sol tuşuna basıp Shift C T R L tuşu ile birlikte orantılı bir şekilde arttırıyorum. Şöyle şu kısımlarda olsun. Yaklaştırayım, görün. Daha sonra F'ye basıyorsunuz ve kenarlarındaki yumuşaklığı arttırıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Hatta T'ye basıp opasitesini de azaltıyorsunuz. Şöyle. Azaltın biraz. Güzel. Gayet güzel. Hatta e, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar buna belki biraz blur da verebilirsiniz. Mesela şöyle blur and sharp, fast blur bir gibi bir blur verin. Şu, şu şekilde bir şey yapıyoruz. Daha sonra şu ana kısmı biraz parlatalım diyoruz. C T R L C ile kopyalıyorsunuz. F X Blur and Sharpen'dan Fast Blur veriyorsunuz ve bunun blur'unu biraz bayağı arttırıyorsunuz. Yani şöyle bir blur. Ve bunun da tabii ki e, opasitesini düşürüyorsunuz. Mesela bu olmadan, olmuş hali olmadan, önceki hali olmadıktan sonra geldi. Göz kararıyla yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir şey olsun. Parlasın yani. Parlamasını istiyoruz çünkü. Gördüğünüz gibi gerçekten cool görünüyor. Bu şekilde. İsterseniz bakalım tekrardan. Şöyle güzel bir efekt oldu arkadaşlar, dikkat ediyorsanız.
Eğer çok parladıysa şu şunu parla, şunu azaltabilirsiniz biraz da parlayan kısmı şurada. Bu civarlarda. Bu daha gerçekçi. Evet, böyle daha iyi oldu. Bakalım tekrardan arkadaşlar. Şöyle. Eğer e, ağlar çok şeyse, çok netse buradan ne yapabiliriz? Bakalım. Bu parlayan kısım çok e, keskinlik var. O zaman ne yapıyorsunuz? Effects Blur and Sharpen'dan Fast Blur diyorsunuz ve buna bu Fast Blur'a altı gibi bir değer verin. Ya da bir verin. bir. Şunu da açın. Üst tarafta. Ee, aynı şekilde bunu da oraya kopyalayın yani. Bu da orada zaten. Aynı şey çünkü. Bunu da buraya böyle kopyaladık. Biraz daha gerçekçi olur. Çünkü keskinlik iyi değildir. Çok fazla keskinlik. Şunun gibi şöyle bir şey arkadaşlar oldu. Dikkat ediyorsanız. Gördüğünüz gibi parlayan kısım var. Burada ağlar, fraktal noise'ler, black solid'ler, bir sürü şey üst üste böyle iç içe girmiş bir şekilde. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi İnşallah arkadaşlar yararlı olmuşumdur. Bu efekt güzeldir. Güzel bir efekt. İsterseniz normal ağları, yani siz onu artık kendiniz karar verirsiniz. Çok keskin göründüğünü düşünüyorsunuz. Buraya gerçi yaptık. Çok keskin olduğunu düşünüyorsanız sıkıntı yok ama bu gayet güzel görünüyor. Kötü değil. Hatta diğer ağlara da belki biraz blurluk verebilirsiniz ama güzel yani. Fena değil. Evet. Bugünkü ders arkadaşlar bu kadar. Umarım yararlı olmuşumdur. Şu kısımlar belki biraz fazla oldu. Onları da şuradan şöyle gelin. Şuradan şey açın. Şunları biraz şöyle şu tarafa doğru çekebilirsiniz. Şöyle sınırları şey yapın. Bakın. Gördüğünüz gibi biraz daha geri geldi. Daha iyi görüntü. Evet arkadaşlar, bir dahaki derste görüşmek, buluşmak ümidiyle kendinize iyi bakın. Efekt Atölyesi nokta com'u ziyaret edin. YouTube kanalımızda yorum yazmayı da unutmayın. Anlamadığınız yerleri yazın. Görüşmek üzere arkadaşlar.